Merhaba sevgili arkadaşlar. Bugün Aydın Didim Efeler Mahallesi'ndeyiz. 350 metrekare arsa üzerine inşa edilmiş 4 oda, 1 salon, açık mutfak, akıllı ev sistemlerinden donatılmış. Aynı zamanda otoparklı ve yüzme havuzlu köşe konumunda güzel bir villa seyredeceksiniz. Sinan'a teşekkür ederim. Dış cephesini gösteriyor. Şimdi ben yaya giriş kapısından içeriye girdim. Gördüğünüz üzere bütün veranda alanı ve havuz başı Denizli traverteni dediğimiz traverten mermerlerle döşemesi yapılmış. Gerçekten de güzel. Yani bu traverten mermer deyip geçmeyelim. Bunlar gerçekten pahalı. Yani seramikten daha pahalı. Tabi bahçe duvarları çimçitlerle yapılmış. Aynı zamanda taş duvarlar kullanılmış. Gerçekten güzel. Geniş bir alana sahip. Köşe konumundayız. Efeler Mahallesi'nin en güzel lokasyonundayız. Köşe başı olması da ekstradan bir güzellik katıyor. Ne yapalım şimdi? Havuzu gösterdik sizlere. Dış cephesini gösterdik. Şöyle barbekü alanımıza doğru gidelim. Güzel bir konsept tarzında yapılmış. Fiyatları biliyorsunuz. Yani hemen fiyatını da söyleyeyim değerli arkadaşlar. Son zamanlarda dövizin yükselmesi, ülkenin ekonomi durumunu biliyorsunuz. Dolayısıyla bu da fiyatlara yansıdı. Bu güzel evin fiyatı 9 milyon 750 bin Türk lirası. 9 milyon 750 bin Türk lirası değerli arkadaşlar. Tabii bununla ilgili biliyorsunuz emlak sektörü son derece hızlı Didim'de. Bununla ilgili ciddi bir pazarlığımız var değerli arkadaşlar. Ciddi bir pazarlığımız var. Gördüğünüz üzere burada yapay bir şelalemiz var. Bir de barbekü alanımız var. Tabii çim alanımız yeteri büyüklükte, 4 cephesinde kamera kayıt sistemlerimiz var. Aslında gece görüşü daha da güzel. Peyzajı son derece güzel bir şekilde dizayn edilmiş. Birinci katı da gördüğünüz gibi gene traverten mermerlerle kapatmış. Aynı zamanda burada bir kapımız var gördüğünüz üzere. Burada da işte geniş bahçeye sahip olduğumuz için kazmanızı, çapanızı depolayabilirsiniz buraya. Bu da ekstradan bir güzel olmuş. Dalmaçya dediğimiz köpük malzemelerinden ses ısı yalıtımı yapılmış. Dekoratif sıva kullanılmış. Üzerine granli boya kullanılmış. Işık aydınlatma için son derece güzel pencereler, camlar kullanılmış. Gördüğünüz üzere otomatik sulama sistemimiz de mevcut değerli arkadaşlar. Kamera kayıt sistemlerini görüyorsunuz. Kat mülkiyetli ve iskanlı bir evden bahsediyoruz. Aydın Didim Efeler Mahallesi'ndeyiz. Şimdi etraflıca dolaştıktan sonra gördüğünüz üzere şu anda çelik kapının girişindeyiz. Çelik kapıdan içeri giriş yapıyoruz. Güzel bir koridor alanımız var. <coughs> Koridor kısmında burada da kılık kıyafeti düzeltmek açısından ayna yapılmış. Tabi aynı zamanda giriş kısmında koridordan devam ederken salon mutfağa geçmeden bir banyo alanımız var. Bunlar çok önemli. Girişte bir banyonun olması gerçekten güzel. Değerli arkadaşlar, dedim akıllı ev sistemleriyle demiştim. Akıllı ev sistemleri ekranımız burada gördüğünüz gibi. Burada mobil uygulama var. Dünyanın neresinde olursanız olun bu uygulamayı cep telefonunuza indirdiğinizde evinizin elektrik, su, Birçok şeyini karşılayabiliyorsunuz. Kendi yani açıp kapatabilirsiniz. Bir de bu evin bir özelliği daha var. Giriş katında odanın olması ekstradan bir güzellik. Hemen giriş katındaki odaya geçiyoruz değerli arkadaşlar. Odaya geldiğimizde yatak başları duvar kağıdıyla süslenmiş. Üstüne iki tane aplik düşünülmüş vavyen şeklinde. Klima tesisatları duvarın içerisine yerleştirilmiş. LED ışıklar, spot lambalarımız var. Ortaya da güzel bir avize ve havuz başına çıkış için de sürgülü kapı verilmiş. Aynı zamanda odaların hepsinde telefon, televizyon sistemleri mevcut değerli arkadaşlar. Gördüğünüz üzere burası yani giriş katındaki odamız bu. Bu koridor kısmı gayet geniş, yukarıya yani dublex daireden bahsediyoruz. Üste çıkan merdivenimiz tabi aynı zamanda merdivenin altında da böyle bir vestiyer alanı düşünülmüş. Gene kılık kıyafeti düzeltmek için ayna koymuş, led ışık verilmiş. Salon kısmına geçiyoruz. 120-60 porselen seramik mermer görünümlü düşünülmüş gördüğünüz gibi. Tabi buradaki duvarı komple aynayla süslemiş. Sürgülü kapı verilmiş havuz alanına çıkış için panjurunu açamadım değerli arkadaşlar. Ve kapının sağında solunda da gene duvar kaydından süsleme yapmış. Aynı zamanda 2000 santigrat dereceye dayanıklı güzel bir şöminemiz var gördüğünüz üzere. Tabii şöminenin turbo kazanı daha gelmedi. O da gelip yerleşecek. Tabii galaksi siyah dediğimiz siyah mermerlerle izole güzel dekorlar verilmiş. Üflemesini de üste vermiş. Şöminenin yanında da bahçeye çıkışımız var değerli arkadaşlar. Gördüğünüz gibi sürgülü kapımız var. Gayet güzel bir evden bahsediyoruz. Açık mutfak. Mutfak kısmına baktığımız zaman çok güzel bir mutfağa sahip. Buzdolabı yeri, çimstone tezgah, siyah granit evye, bulaşık makinesi, fırın, mikrodalga, set üstü ocak ve davlumbaz yerimiz mevcut. Gerçekten güzel bir evden bahsediyoruz. Aydın Didim Efeler Mahallesi'ndeyiz değerli arkadaşlar. Birinci katımız bu şekilde. Şimdi üst kata çıkacağız. <coughs> Üst katta 3 tane odamız var değerli arkadaşlar. Birisi giyinme odalı, ebeveyn banyolu değerli dostlar. Hemen yukarıya doğru çıktığımızda led ışıklar mevcut gördüğünüz gibi. Basamaklara basarken led ışıklarımız yanıyor. Tabi merdiven kovanı aydınlatmak için iki tane sabit pencere düşünülmüş değerli arkadaşlar. Gördüğünüz üzere yukarıya doğru çıktığımızda geniş bir koridora sahibiz. Geniş bir koridora sahibiz. Antrestrende korkuluklarımız mevcut. Tabi ne yapıyoruz şimdi? Hemen ikinci yatak odasının içerisine giriyoruz. İkinci yatak odasının içerisine geldiğimizde son derece geniş bir odaya sahibiz. Bir Fransız balkonumuz mevcut, panjuru kapalı olan. Bir de normal balkona çıkışımız söz konusu. Yatak başları vavyen şeklinde düşünülmüş. Klima tesisatları duvarın içerisine konulmuş. Kristal avizemiz mevcut. Tabi Gerçekten güzel. Bu odamız giyinme odalı ve ebeveyn banyolu değerli arkadaşlar. Şimdi hemen Sinan kardeşimle beraber bir önce dolapları bir öyle bir göstersin sizlere. Giyinme odalı kapakları eksik kapaklar gelecek. Giyinme odamız bu şekilde. Aydınlatma için de altı sabit üstü çift açılımlı pencere konulmuş. Tabi banyonun içerisini de göstersin Sinan sizlere. Gördüğünüz üzere son derece modern bir duşakabin, Hilton dolabı, klozet alanı, çift açılımlı vasıtas penceremiz mevcut. Tabi ikinci odamız ebeveyn banyolu odamızı gösterdikten sonra devam edeceğiz. Koridor kısmını tekrardan şöyle bir görmenizi isterim. Gerçekten geniş bir koridora sahip. Hemen üçüncü yatak odasının içerisine geçiyoruz. Üçüncü yatak odası gene gerçekten güzel bir şekilde dizayn edilmiş. Yatak başlarında duvar kağıdı düşünülmüş. LED ışıklar, tavandaki spot ve balkona çıkış için gördüğünüz üzere sürgülü kapı verilmiş. Gerçekten güzel bir şekilde dizayn edilmiş. Üçüncü odamız bu şekilde değerli arkadaşlar. Ne yapıyoruz? Şimdi dördüncü yatak odasına geçiyoruz. Dördüncü yatak odasına geldiğimizde gene yatak başları vavyen şeklinde ama bunun duvar kağıdı biraz daha farklı düşünülmüş. Tabi gene Fransız balkon verilmiş ışık aydınlatma açısından. Ortaya da güzel bir avize, led ışık ve spotlarımız mevcut. Bunun yani toplamda 3 banyo, 3 WC, biri ebeveyn banyolu, 2 tane genel banyomuz var. Şimdi son bir genel banyomuza bakalım değerli dostlar. Genel banyonun içerisine geldiğimizde gördüğünüz üzere son derece geniş, ferah bir genel banyomuz mevcut. Gene duvarlara şık seramikler kullanılmış. Duşakabinimiz çift açımlı vasıtas pencere, tuvalet alanı, ahşap ve antrasitle karışık güzel dolaplar. Buraya ne yapmış? Çamaşır makinesiyle dizayn etmiş. Tabi burada da raflar gelecek. Çok amaçlı, çok kullanışlı dolap düşünülmüş. Hilton dolabımız, led aynamız mevcut. Değerli arkadaşlar, bugün Aydın Didim Efeler Mahallesi'ndeyiz. Bugün sizlere 350 metrekare arsa içerisinde köşe konumunda bir arsa üzerine inşa edilmiş, akıllı ev sistemlerine inşa edilmiş güzel bir villa sunumu için geldik. Villamız 4 oda, 1 salon, açık mutfak, özel yüzme havuzlu, özel park, otoparklı ve geniş bahçeli değerli arkadaşlar. Akıllı ev sistemlerinden yapılmış. Tabi Miraç Emlak olarak bu güzel villayı beğendik. Umarım sizler de beğendiniz. Değerli dostlar, bu güzel villamızın fiyatı 9 milyon 750 bin Türk lirası. Ciddi bir pazarlığımız var. Miraç Emlak'ı takip edin. Abone olmayı unutmayın. Bir başka videoda görüşmek üzere. Hoşça kalın, sağlıcakla kalın.